Fazla uzatma. Adamı rahatsız etme, işine gücüne bak.
Bak aslan. Hocam şimdi bizim genelde bizim kavga sosyolojimizde önceden bir diyalog oluyor muhakkak ki. Diyalog esnasında da taraflar birbirlerini sindirmeye çalışıyorlar. Eğer sindirilemezse aksiyona alınıyorlar.
Evet, doğru.
Genelde de o diyaloglar şöyle başlıyor. İşte bak aslan falan şeklinde başlıyor.
Şu vuruş çok doğru, evet.
Güzel oldu, ses çıktı. Rakip bizi böyle aldığı zaman ne yapalım?
Evet.
Sarsmaya başladı, ne yapalım?
Sarsma birazdan eğer tansiyon yükselecekse vuruşun geleceği anlamına geliyor. Dolayısıyla bizim savunmaya burada geçmiş olmamız lazım. %50 arkadan vuruş gelme ihtimali var.
Tabii.
Tansiyonun yükselmesine bağlı. Ama biz onu riske edemeyiz. Dolayısıyla bunu gördüğümüz zaman harekete geçmiş olmalıyız. Fazla uzatma. Adamı rahatsız etme, işine gücüne bak, adam alsın. Açıkken vuruş yapıyorum ve çıkıyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Naci Kesener, Tekin, Gültekin ve Kaan Işık. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kaçacak. Çıkıyorum arkasına doğru geçtim. 1, 2, 3.
Sen niye düştün ya?
İnşallah.
<laughs> Düşüşünü çektim.
Ha? Çektin mi?
Şöyle muhteşem oldu.
Bunları hep koyacağım bunları.
Koy koy.
Aynen.
Hiçbirini yapamadın abi. Niye böyle oldu?
Abi bilmiyorum ya.
Bu
Değil, hızlı çek.
Heyecandan.
Biliyorum şimdi yetiştireceğim diye böyle yapıyoruz.
tabii kamera önü başka.
Aynen öyle, evet.